Arkadaşlar merhabalar. Zeynep Yüsra bugün ne yapmış arkadaşlar?
Sürpriz paket yaptım.
Evet, Zeynep Yüsra hediye paketleri hazırlamış. Zeynep Yüsra neler yaptın?
Söylemem içindekilerini.
İçindekileri sürpriz değil mi?
Evet.
Ne yapacağız? Arkadaşlara da göstereceğiz. Teker teker açacağız. Acaba Zeynep Yüsra paketlerin içine neler koymuş?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Zeynep Yüsra. Önce paketlerin üstünü arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar şöyle ne yapmışsın Zeynep Yüsra?
Bir numara. Kap yaptım.
1 numara. İlk paket 1 numara, bunu mu açacağız?
Evet.
Yok dur, önce gösterelim paketleri. 1 numara. Diğeri Zeynep Yüsra.
3 numara.
3 numara. Şöyle şekiller yapmış arkadaşlar. Nasıl güzel yapmış değil mi? Zeynep Yüsra ellerine sağlık. Çok güzel olmuşlar.
2 numara.
2 numara. Hep böyle emekler çekmiş arkadaşlar. Hediye paketleri yapmış. Sizlere göstermek için.
4 numara.
Evet, kendine yapmış ama değil mi? Kendine hediye paketleri hazırladın.
Arkadaşlara yaptım tabii. Arkadaşlara göstermek için yaptım.
Ya süpersin sen.
Ve bu da 5 numara.
5 numara şurada bir şey yapmış arkadaşlar Zeynep Yüsra. Ne var burada? Aa, YouTube simgesi mi yaptın?
Evet.
Evet, şöyle YouTube Tube, YÜSRA Tube. Kendi kanal ismini de yazmışsın. Çok güzel olmuş. Çok beğendik.
Önce birden başlayalım. Değil mi?
Hadi bakalım.
Ya da dur.
Arkadaşlar.
Kuş çıkacak, civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Hadi bakalım. Arkadaşlar açıyor Zeynep Yüsra hediye paketlerini. Bakalım.
Önce ben bakayım.
Hadi bakalım.
Açalım.
Evet.
Açılmadı. Çok yapıştırmışım.
Bakalım Zeynep Yüsra neler koymuş arkadaşlar.
Çok güzel.
Ne çıktı? Aa, arkadaşlar görür mü? Bakar mısınız? Çok tatlı. Küçücük bir bebek çıktı. Ay Zeynep Yüsra bu çok tatlıymış ya.
Bici bi.
Ay bakayım. Çok tatlı arkadaşlar şöyle. Evet Zeynep Yüsra, bir pakette o çıktı değil mi?
Civciv, civciv çıkacak, kuş çıkacak, civciv çıkacak, kuş çıkacak. 2 numara çıktı.
Hadi bakalım. Şimdi 2 numara.
Ay, yanlış yerden açtım.
Bakalım arkadaşlar 2 numarada ne çıkacak?
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Bakalım ne çıkacak? Ne çıktı? Hey, çok heyecanlısın. Acaba ne? Bizi de merakta bıraktın Zeynep Yüsra. Aa, arkadaşlar çok güzel bir şeyler görünüyor. Bakalım. Zeynep Yüsra. Aman Allah'ım, ışıklı bir şey. O ne var öyle ya? Bakalım. Aa, yüzük arkadaşlar. Zeynep Yüsra'nın ışıklı yüzüğü şöyle rengarenk yanıyor.
Yemeğim pişti. Geldi yemeğim.
Şu ne?
Yok.
Aa, tost makinesi mi?
Evet.
Şu Zeynep Yüsra kalem tutacağı.
Bu kalem şeyi.
Evet. Evet Zeynep Yüsra. Hangi pakete geçiyoruz?
3 tane paketimiz kaldı. Şimdi civciv çıkacak, kuş yapacağız. Civciv çıkacak, kuş çıkacak, civciv çıkacak, kuş çıkacak, civciv çıktı. 3 numara çıktı.
Hadi bakalım. 3 numara çıktı arkadaşlar. Zeynep Yüsra açıyor.
Açamadım. Çok güzel bir şey koydum buna.
Bakalım bakalım neler çıkacak.
Aşırı güzel bir şey çıktı.
Bakalım.
Uf, geldi.
Aa, Zeynep Yüsra neydi bu oyuncağın ismi?
Minike.
Minike. Arkadaşlar Minike çıktı.
Videoda da anlatmıştım bir kere. O videoları izleyenler görmüştür.
Evet. Evet Zeynep Yüsra, şunları şöyle itelim ve şöyle oyuncakları çıktı.
Hadi.
Zeynep Yüsra'nın Minike çıktı.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak, civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Evet Zeynep Yüsra.
4 numara çıktı.
Kaçıncı? Evet 4 numara.
Hadi bakalım. Önce böyle şey yapalım.
Aç bakalım. Biraz alttan kes ki açılsın Zeynep Yüsra. Çok bantlamışsın.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Açıyorum. Onlar yapıştırıcıydı bu bant.
Evet. Ne çıktı? Aman Allah'ım. Aa! Ne Zeynep Yüsra bu? Tavşan.
Tavşan, ay yok, tavşan değil bu.
Kulakları oynayan tavşan.
Bu tavşan değil de adını unuttum.
Ay.
Yorumlara yazsınlar bence arkadaşlar.
Tamam, şu ne Zeynep Yüsra?
Bu şu an biliyordum, unuttum heyecandan.
Ay bu da çok güzel, çok tatlı.
Arkadaşlar bunun da şeyini yazın.
Ben de biliyordum ismini de, neydi ya? İsmini unuttuk bunun.
Yorumlara yazsınlar arkadaşlar bence.
Tamam o zaman arkadaşlardan
Dondurma çıktı.
destek bekliyoruz. İsmini unuttuk çünkü.
İkisinin ismini unuttuk. Bakın.
Hayır, şu tavşan tamam da.
Tavşan değil bu.
Biliyor musun?
Bak kafasını sıktığımda çok.
Ya bunun ismi neydi ya? Ben de unuttum.
Ben de unuttum.
Ama çok tatlı.
arkadaşlar Bence yapar ya. Söyler bize bence.
Evet, şu elindeki Zeynep Yüsra.
Kalem dondurma.
Kalem dondurma arkadaşlar.
Bakın.
Evet, tamam Zeynep Yüsra. Şimdi bir hediye paketimiz kaldı.
Beşinci Numaraya.
Ve son paketi açıyoruz arkadaşlar. Bakalım içinde ne çıkacak. En büyük paketi kaldı Zeynep Yusra'nın.
Arkadaşlar abone olursanız, tintine basarsanız, like atarsanız bunu size göndereceğim. Bir tane yapıp. Bir kişiye göndereceğim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Zeynep Yusra abone ve beğeni yorumlarınızı bekliyor. Bir kişiye hediye edecekmiş. Bakalım ne çıkacak hediye paketinin içinden.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Hadi bakalım. Kuş mu çıkacak, civciv mi çıkacak? Evet, böyle çıkan oyuncakları.
Açıyor.
Evet, büyük hediye paketin içinde ne çıkıyor acaba?
Böyle size böyle bir ipucu vereyim.
Aa, ses çıkıyor. Aman Allah'ım. Küçük bir ördek. Arkadaşlar çok tatlı.
Şimdi
Başka?
Civciv çıkacak, kuş çıkacak, çanta çıktı.
Aa, Barbie çantası arkadaşlar. Ay çok güzel krem rengi. Evet. Başka Zeynep Yusra? Aa arkadaşlar.
Fıs, fıs, fıs.
Barbie parfümü çıktı. Pembiş pembiş. Bu da çok güzel. Evet. Evet, bitmiyor, bitmiyor.
Civciv çıkacak, Kuş çıkacak.
Aa, Barbie tarağı. Başka Zeynep Yusra?
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Aman Allah'ım.
İçini açalım.
Ne güzel çıktı ya. Valiz çıktı. Barbie'nin valizi mi Zeynep Yüsra?
Evet.
Ne o?
Tarak, Barbie'nin tarağı.
Barbie'nin şöyle minik bir tarağı arkadaşlar. Şu.
Labubu.
Aa, minik bir labubu arkadaşlar. Zeynep Yüsra şöyle gösterelim. Çok tatlı.
Bakın, size sihirbazlık yapacağım.
Başka?
Bunu böyle yapıştırılıyor.
Evet, yapışkan bir
oyuncak.
Şöyle Ses çıktı, evet.
Duydun?
Minik bir kuzucuk.
Yok, kuzu değil.
Şöyle bak, üstünde kuzu resmi var Zeynep Yüsra.
Evet. Evet, kuzu kuzu. Ben yaptım.
Şöyle valizimiz. Barbie valizi.
Çok güzel bir şey çıkıyor şu an.
Parfüm.
Çok güzel. Aşırı güzel bir şey.
Bakalım, bakalım ne çıkacak. Hadi merakla bekliyoruz. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak?
Sıra olacak mı bakalım. K da başlıyor. K, K.
K'la ne olabilir?
Abone oldunuz mu? Tintine basmışsınız.
Hadi bakalım Zeynep Yüsra, çok heyecanlandık. Aç bence.
Abone olmuşlar mıdır bence?
Olmuşlardır arkadaşlar. Bu kadar emek hazırlamışsın değil mi?
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Aa, ne çıktı?
Kum saati.
Kum saati arkadaşlar.
Arkadaşımdan hediye aldım.
Ay çok güzelmiş. Rengi de çok tatlı, turuncu turuncu. Evet, bitti mi Zeynep Yüsra?
Bir bakalım bitmiş mi bitmemiş mi?
Evet arkadaşlar, şöyle oyuncakları çıktı Zeynep Yüsra'nın.
Bitmiş.
Evet, sizin için hazırlamış Zeynep Yüsra arkadaşlar. Beğendiniz mi?
Çok güzel hediyeler çıktı. Eğlenceli. Kesinlikle siz de yapın.
Çok güzel, evet.
Bir kişiye hediye.
Bakalım arkadaşlar, abone beğeni olursa değil mi videolarına? Bir kişiye hediye edecekmiş Zeynep Yüsra. Evet Zeynep Yüsra, ne yapıyoruz?
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.